Herkese selam, ben Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım kendinizi iyi hissediyorsunuzdur ve her şey yolundadır. Şu an önümde büyük sayılabilecek bir kutu var. Bu kutunun içinde iceriver ks0 Pro Kaspa Miner cihazı var. Şimdi bu videoda bu kutu açılışını yapacağız. İçinden çıkaracağız ve ondan önce ben alım sürecindeki yaşadığım sıkıntıları bu videoda paylaşacağım. Ve eğer siz de yurt dışından böyle bir cihaz getirmek istiyorsanız emin olun süper bir içerik olacak sizin için. En azından aklınıza fikir olacak. Bir takım soruları muhtemelen çözmüş olacaksınız. Şimdi şunu şöyle bırakayım. ASIC Miner Value sitesinden bakabilirsiniz. Bütün ASIC cihazların alt kısmında, sitenin alt kısmında satışı yapılıyor. Yani satış derken hangi firmaların sattığı orada gözüküyor. Ben de bunu reklam olmasın diye söylemeyeyim. Herhangi bir siteden aldım. Ya gerçi söyleyeyim hadi, önemli değil. NH diye bir site var zannedersem. NH. Oradan sipariş verdim. Ben bunu aralığın son haftası sipariş verdim. Aralığın son haftası biliyorsunuz ks0 Pro normalde 4-4,5 dolar getirisi vardı elektrik çıktıktan sonra. Bu cihazın Aralık sonu fiyatı da 550 dolardı. Ve ben şu an 399 dolar, çünkü bu cihazın şu anki getirisi 1 dolar 60 sent civarında ama aralığın sonu da çok fazla 4,5 dolar falan, onun için de fiyatı yüksekti. 500 dolar. Ben bu cihazı 500 dolara para verdim. Yani şu an 16.000 TL gibi 15-16.000 TL arasında bir para verdim. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Daha sonrasında yetkililerle görüşmüştüm. Dedim ki bana zaten bu cihaz ASIC cihaza benzemiyor. ASIC cihazlara, ASIC cihazlara benzemiyor. Niye benzemiyor? Yapısından dolayı. Normalde biliyorsun Bitcoin cihazları çift fanlı böyle grimsi bir şeyde oluyor ve Türkiye'de yani getirmesi yasak deniliyor. Faturası yoksa yasak deniliyor. Bir takım sıkıntılar var. Kimisi gümrükten soktuğunu söylüyor, kimisi gümrükten sokamadığını söylüyor. Ama bu cihaz ASIC cihazlara benzemediği için herhangi bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyordum ben. Neyse ben siparişimi verdim. 5 doları kripto olarak yolladım. Siparişimi verdim. Dedim ki ben bizim zaten onlar da biliyor Türkiye'deki gümrük mevzuatlarını. Dedim ki bana 50 dolar gösterir ya da 100 dolar gösterir. 150 dolar üstü gösterirseniz gümrüğe takılır. Benim için çok zor olur. Sağ olsunlar faturada 50 dolar olarak göstermişler. Ama FedEx ile geldi. FedEx şimdi şöyle bir de onu da unuttum söyleyeyim. Şimdi ben aralığın son hafta sipariş verdim. Teslimat Ocak 15 ile Ocak 30 arasında dolayı. Yani şu normal 550 dolar veriyorum ve diyorlar ki o 40 gün sonra falan, yani pardon 20 gün sonra falan teslim edeceğiz ya da 20 gün sonra kargoyu vereceğiz diyorlar. Tamam da o sorun değil. Ürün FedEx ile Türkiye'ye girdi. FedEx ile Türkiye'ye girdikten sonra ben tabii ki FedEx'in sayfasından tracking ID ile yani kargo takip numarasını takip ediyorum. Ve gümrükte takıldı ürün. 50 dolar yazmalarına rağmen gümrükte takıldı.
5 gün bekledik. 5 gün sonra ürünü çekemediler. Dediler ki ürünü bize teslim etmiyorlar. Ya işte o işi gümrük müşavirine devredilince çok ciddi paralar ödeniyor. Onu bilesiniz. Halbuki dedim 50 dolar fatura var. Ya dediler işte salmıyorlar. Yani bunu inanmadılar ya da bir sıkıntı var, salmadılar. İyi dedim. Hemen ben gümrük müşavirimi aradım kendim. Dedim ki böyle böyle bir cihazım var. İşte bana reklam için geldi. İşte normalde 390, şu anki fiyatı 399 dolar. Şu an fiyat 399 dolar. Bana reklam için geldi. 50 dolar ödedim ve 50 dolar fatura kestiler dedim. Tamam dedi, sıkıntı yok. 50 dolar fatura yolladım. İşleme başladılar. Sağ olsunlar çektiler. Ama bu çekme işlemi boyunca benden 10.330 lira para aldılar. 3800 lira falan bir gümrük müşaviri kendi alıyor. Geri kalanı oradan ücretiydi, ambar ücretiydi, işte vergisiydi falan filan derken benden 10.500 lira para aldılar. Bu cihaz normalde 16.000 liraya gelmişti. 10.300 lira ben para verdim. 26.900, 27.000 lira gibi bir ücret ödemek zorunda kaldım. Öyle de bunu bilesiniz. Yani böyle bir cihaz alabilirsiniz. Türkiye'ye belki bir şekilde sokabilirsiniz. Faturayı düşük tutarlarsa satıcılar. Ama yani halihazırda gümrükteki çalışanlardan bu cihaz geçmiyor arkadaş. Ya ben anlamıyorum ya. Yani gittik 10.000 lira para verdik. Zaten vergisini biz veriyoruz. Yani buraya gelse de ben vergisini vereceğim. Mesela atıyorum 300 dolar. Ne mi tutuyor %20 vergisi? Tamam kes arkadaşım, vereyim ben sana. Yani kapımdan gel al ya da işte yatırayım gönder. Ama gümrük müşaviri işin içine girince 10.300 lira para verdik ya. Çok ciddi rakamlar. Cihazın kendisi zaten 16.000 lira. Şu an düştü de zaten dediğim gibi 390-400 dolara düşmüş zaten. 12.000 liraya mı düşmüş, neye düşmüş? Bir cihaz parası da ben bir daha verdim. Dediğim gibi 500 dolar vermiştim. Şu an fiyat düştü. Bir de 10.300 lira para verdim. Hemen şöyle ürünü açmak istiyorum. Kamera açısını değiştirmeyeceğim. Siz oradan bakabilirsiniz herhalde. Şöyle bakın düşmesin. Evet. Evet, kutu içeriğinde bir tane adaptörümüz var. Şöyle kaç neymiş o adaptör ya? Kaç watt demiş bakalım. 10 watt, 19 watt 6 amper diyor. Şurada da cihazımızı bakalım çıkaralım. Şunu alalım. Şöyle size göstererekten çıkartalım cihazımızı. Evet, 2,5 kilo falan bir herhalde ağırlığı var bu cihazın. Şimdi burada herhalde 12 santimlik bir fan takma yeri var. Ürünü, çünkü bu ürün şu anda 100 watt çekiyor ve 200 H veriyor diye biliyorum ben. Tabii bunu overclock yapılabiliyor. Adaptör değiştirilerek zannedersem. Bir de tabii şey yollamışlar bakın. Şimdi bir de neyse 3 Allah'tan şeyle farklı Amerikan fiş mi falan yollamışlar. Avrupa'ya uyumlu değil biliyorsunuz. Bu şimdi takıp çalıştıramayacağız mesela. Çok ilginçtir. Ama lale girişi var. Lale girişli bir tane evde bir şey bulursam laptopları falan çalıştıracağız. Adaptörümüz de şurada. OEM bir tane adaptör yollamışlar. Evet. Şimdi bakalım burada ne yazıyor. Iceriver Serial 10 Pro yazıyor. Yani ks0pro seri numarası falan var. Burada diyor dokunmayın diyor, sıcak falandır diyor. Şurada MAC adresi var. MAC adresinin orada da şey adaptör girişimiz var. Adaptör girişinden ziyade başka da bir şey yok. Şu cihazı şöyle, ha burada da yazıyor zaten. iceriver ks0 Pro diye yazmışlar. Şimdi bu cihaz, bundan sonraki videoda kurulumunu göstereceğim size zaten. Ama bu videonun asıl amacı bu cihaz Türkiye'ye geliyor. Ama tabii bu cihazdan bir parası daha vermeniz gerekebilir. Ve eğer şanslıysanız gümrükten direkt çıkar. Aldığınız fiyatı üstüne sadece küçük bir vergi ödersiniz. %10, %20'lik gelir. Ama ola ki gümrükte takılırsa gümrük müşavirine para vereceksiniz. Arduino ücretiydi, ambar ücretiydi, vergisiydi, algısıydı. Vekalet de vermeniz lazım tabii ki şeye. Neydi? Gümrük müşavirine. Vekaleti derken bana 10.300 liraya mal oldu. Tabii ben vekalet çok önceden vermiştim. O vekalet parası vermedim bu sefer de. Onlar da duruyor vekaletim. Bu cihaz elime ulaştı. Gene de yani o kadar para verdim aslında mutlu değilim gibi gözüküyor da ama mutluyum ya. Sonuçta bir çeşit oldu. Şöyle zaten daha önce söylemiştim, çok ciddi para kazandırmıyor. Ben sipariş verdim 4 dolardı. Şimdi 1,5 dolara düşmüş. Ama 1,5 dolar kazandırıyor. 1 o, 2 o falan derken çok şükür umarım sorun olmaz. Ama amorti süresi inanılmaz uzadı. Şu an bakmadım. Kutu geldi, dün geldi. Hemen videoyu çekmek için açtım. Hiç inanın yani verdiğim paranın amorti süresine de bakmadım. Dedim 26-27 bin lira para verdik. Amorti süresi nereden baksan 2 sene vardır. Tabii 2 seneye kadar kaspa fiyatlanmazsa, yeni cihazlar sisteme girip de hash rate yükselmezse, network'ün ağı yükselmezse falan filan derken bilmiyorum bu iş nasıl olacak. Belki de aldığım parayı amorti edemeyeceğim. Yani ROI'ye belki ulaşamayacağız. Öyle de bir sıkıntı var yani. Ben 10 ayda falan normalde 4 dolarken herhalde 10 ayda falan bir ROI süresi vardı. Şu an o 10 ay ROI süresi falan uçtu gitti zaten verdiğimiz paradan dolayı. Kaspa zaten 4 dolardan 1,5 dolara düştü. Ondan dolayı biraz sıkıntılı. Ama yine de bu cihazı ben zor şartlarda da olsa getirip masamın üstüne koyabildim. Umarım Bir süre sıkıntısız çalıştırırız. Zaten ben bunu şimdi takıp çalıştıracağım. Onun videosunda, kurulum videosunda ayrıyetten çekeriz. Ondan ziyade de overclock yapılabiliyor bu cihaza. Yabancı YouTuber'larda da vardı zaten. Siz de belki izlemişsinizdir. Kendileri de söylüyorlar. Bunu overclock yapabiliyoruz. Eğer soğutucusunu kuvvetli iyi bir şey ayarlayabilirsem, güzel bir fan ayarlayabilirsem, kimisi kesmiş, kimisi biçmiş falan ayarlayabilirsem overclock da yapacağız beraber sizlerle. Ama burada iceriver ks0 Pro Kaspa Miner cihazını görüyorsunuz şu anda. Video konusu buydu. Bu ürünü almak istiyorsanız belki sokarsınız, belki sokamazsınız ama sokarsanız da meşakkatli olur. Umarım benim gibi zorlanmazsınız. Çok daha kolay bir şekilde sokup çalıştırıp ROI'ye yani amorti süresini kısaca hemen toparlayıp kâra geçmeye başlayabilirsiniz. Evet. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videonun altına yorumla soru da yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.